Okumak tohum, yeni düşünceler fidandır.
Okumak hayata yeniden başlamaktır.
Okumak geleceğe ışık olmaktır.
Okumak yeni bir dünyaya kapı aralamaktır.
Okumak geleceğe umutla bakmaktır.
Okumak duyguları akılla yönetmektir. Okumak umuda, sevgiye, aşka yürümektir.
Okumak cehalete karşı aydınlığı savunmaktır.
Okumak geleceği geçmişle yorumlayabilmektir.
Okumak kötülüklerle nasıl mücadele etmeyi bilmektir.
Okumak sorgulayan, eleştiren, düşünen bir akla sahip olmaktır.
Okumak güçlü bireyler olmak için sağlam donanımlar edinmektir.
Okumak geleceği düşünen beyinlerle inşa etmektir.
Okumak korkaklığı, zayıflığı yenerek haksızlığa karşı bir bilinç geliştirmektir.
Okuyan nesil, düşünen, sorgulayan, eleştiren, anlayan, sorumluluk bilincine sahip, iyiliklere doğru yürüyen bir gelecek inşa edecektir.